Eylemleriniz aslında iletişiminizin bir parçasıdır. Heyecanla yaptıklarınız ve karşı tarafa heyecanla transfer ettikleriniz sizin iletişiminizdir. Bu açık iletişim kanalını çok iyi kullanmanız gerekir. İnsanları söyledikleri değil, yaptıklarıyla değerlendiririz ve neyi nasıl başardıklarını merak ederiz. Bu başarı bir iletişim tarzıdır ve başarılı insanlara daha çok yeni fikir ve fırsatlar gelir. Size her gün heyecanla mutlaka 50 sayfa okumalısın, bu seni çok geliştirecek diyen mentörünüzün kütüphanesini, ofisini, evini, yanında okuduğu kitapları merak edersiniz. Çünkü eylem söylemden çok daha önemlidir. Eğer bu mentor okuduğunuz kitaplar üzerinde tartışıyorsa, okuduğunuz kitaplarla ilgili fikir veriyorsa, okuma önerisi verdiği kitapları okumuşsa etkilidir. Okumadığı kitaplardan alıntı, parantez içinde çalıntı yapıp paylaşan birisi o konu konuşulmaya başladığında hiçbir şey anlatamıyorsa etkisini tamamen yitirir. İşte eylemlerimiz bu anlamda söylemlerin çok önüne geçer. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. 130 kiloluk bir diyetisyen size 3 ayda sana 25 kilo verdireceğim, söz veriyorum, harika bir program derse ikna olur musunuz? Çünkü biz önce kendinde neyi deneyimlediğine bakarız. İşte bu anlamda bizim iletişim kalitemiz, bizim olumlu tutumumuz, bizim motivasyonumuz karşı tarafta ayna etkisi yaratacak.